Cumhurbaşkanlığının değişiminde e, gene spekülasyon yapıyoruz. Kemal Bey'in adaylığı ve H D P'nin desteğiyle, desteğiyle durum ne olur? Tabii ki bütün dengeler değişir. Peki bu olur mu? Ve bunu engellemek için e, başka e, tahmin dışı e, çıkışlar olur mu? Bunları kestiremiyoruz tabii. Ya ama kabaca, kabaca özetlersek durum böyle gözüküyor. Ve kağıt üzerinde baktığınızda Millet İttifakı'nın ve genel olarak muhalefetin H D P ile beraber e, kağıt üzerinde seçimi kazanması gerekiyor. Çünkü tüp gazın üç yüz elli liraya çıktığı bir iktisadi krizde krizi ben çözerim diyenler zaten krizi yarattıkları için e, normalde bu seçimi kaybetmesi lazım. Ama diğer yandan e, AK Parti'ye baktığınızda, lider kadrolarına baktığınızda böyle bir panik hali yok. Bir özgüven durumu var. Konuştuğunuz zaman da bizim için en rahat seçim <laughs> diyorlar. Bunu bir e, psikolojik e, teknik olarak mı kullanıyorlar? Hakikaten onlar açısından mı böyle? Yoksa bizim bilmediğimiz, göremediğimiz bir durum var. Yani biz olmasını istediğimiz şeyi, temennimizi bir gerçek gibi mi görüyoruz? Bunların hepsini seçimin ertesi gün e, bakıp anlayacağız. Yoksa kağıt üzerinde seçimin sonucu belli.